Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Önemli bir haber. 1000 TL nakit desteği almak isteyenler dikkat. Başvuru ekranı açıldı. Herkes için açıldı arkadaşlar. Cumartesi, pazar herkese açık arkadaşlar. Hafta içi salı günleri, pazartesi günleri TC'sinin son rakamına göre başvurabiliyor arkadaşlar. 0 olanlar. Salı günü son rakamı, TC'nin son rakamı 2 olanlar başvurabiliyordu arkadaşlar. Çarşamba günü 4 olanlar, Perşembe günü 6 olanlar, Cuma günü de 8 olanlar vurabiliyordu arkadaşlar. Sadece cumartesi, pazar günleri herkese açık olacak. Haberiniz olsun. Detaylara giriyoruz arkadaşlar. 1000 TL başvuru ekranı herkes için açıldı. Evet. Pandemi sosyal destek ön başvuru ekranı tüm vatandaşlar için açıldı. 1000 TL korona nakdi desteği almak isteyen vatandaşlar ve E-Devlet kapısı üzerinden TC kimlik numarasının son hanesine göre başvuru yapabiliyordu. Cumartesi ve pazar günleri ise tüm vatandaşlara vatandaşlar başvuru yapabiliyor. İşte başvuru ekranı arkadaşlar burada. <clears throat> TC kimlikle kredi sorgulama, zabıta alımı, devlet yardım parası alma arkadaşlar, numara sorgulama, ihtiyaç kredisi başvurusu hepsi buradan. 1000 TL başvurusunda herkes için başvuru ekranı açıldı. 81 şehirde pandemi sürecinde ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara ödeme yapılacak. 1000 TL'lik 3 faz korona nakdi yardım ödemesi geçtiğimiz pazartesi günü başlamıştı. Pazartesi başlayan başvurularda TC kimlik numarasının son hanesine göre müracaat yapılabiliyordu. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlar pazartesi, 2 olanlar salı, 4 olanlar çarşamba, 6 olanlar perşembe, 8 olanlar cuma günü başvurularını yaptı arkadaşlar. Başvuru yapamayanlar dikkat! TC kimlik numarasının son hanesine göre gününde pandemi sosyal destek başvurusu yapmayan vatandaşlar için başvuru ekranı bugün açıldı. Cumartesi ve pazar günlerinde hafta içi başvurusunu yapamayanların sosyal destek başvurusu alınacak arkadaşlar. Yani <clears throat> senin sıran geçmiş ama arkadaşım cumartesi pazar başvuru yapabiliyorsun. Yani cumartesi pazar başvuru yaptığında kabul olacak. Konuyla ilgili yayımlanan duyuruda şu ifadelere yer verildi.
AÇSHP pandemi sosyal destek faz 3 başvuruları E-Devlet üzerinde TC kimlik numarasının son hanesine göre alınmaya başlanmıştır. Başvuru süreçleri E-Devlet üzerinden takip edilecektir. Değerlendirmeler kişi bazlı değil hane bazlı yapılacaktır. Arkadaşlar, yani burada bir aileden bir kişi alacak arkadaşlar. İsterse bir aileden 10 kişi vursun, bir kişi 1000 TL alacak. Bir aileden. Başka kimse alamaz. Aynı adreste olan, daha doğrusu bu aileden de değil. Bir adreste 10 kişi olsa, bir kişi başvurursa bir kişi alacak. Bugünden sonra da, yani bu yardımlar başladıktan sonra da adres değiştirenlere falan büyük bir ihtimal yardım yok arkadaşlar. Kısa, kısa zamanda adres değişikliği yapanlara yardım verilmeyecek. Arkadaşlar hepsi bu. Hepsi sizler için. Size yardımcı olmak. Başvuru linkini de yorumlar bölümüne ve açıklama bölümüne ekleyeceğim arkadaşlar. Yorumlar bölümündeki ya da açıklama bölümündeki mavi yanan yere tıklayarak direkt E-Devlet'e pandemi sosyal destek başvurusuna bağlanıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle. Allah'a emanet. İyi harcamalar. İnşallah herkes alır. Allah kimseyi darda koymasın. Hayırlı geceler.